Evet arkadaşlar, burada ise araç içi Bluetooth kiti Baseus'un kutu açılımını inceleme yapacağız. Gördüğünüz gibi ürün şöyle. İki renk seçeneği var zaten. Bir siyah, bir kırmızı. Diğer kitler için ayrıca şarj olmasına gerek yok yani. Direkt araca takıp buradan kendi şarj ediyor. Bağlantı kuruluyor. Şöyle bir ürün. Şimdi birazdan da araçtan da deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Baseus'un Bluetooth araç kitini deneyeceğiz. Şu şekilde araca AUX girişini buraya zaten bağlandı yazıyor. USB girişini de şu şekilde şuraya yapacağız. Bağlandı. Şimdi Bluetooth'tan bir deneme yapacağız. Bakalım. Evet arkadaşlar, burada hemen çıktı Baseus diye. Şuraya tıklayıp bağlayalım. Tamam, eşleştir diyor. Eşleştirdi. Ses geliyor zaten aşağıdan. Şimdi müzik şeyine bakalım. Bağlandı mesela, şu anda çok iyi bir şekilde çalıyor. Yani ses kalitesi yani. Herhangi bir parazit marazit veya bir şey yok. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sorularınızı yorum kısmında bekliyorum.